Şart olmayacak sıkıntı.
Merhabalar arkadaşlar.
Santrafor almanız şart.
Bugün sizlerle birlikte evimi göstereceğim.
Ama tabii yer açmak şartıyla. Santrafor. Üç tane yabancı isimden bahsettik.
Arkadaşlar sizlere.
Allah'tan Falcao geri gittiği zaman da.
Önce hemen başlayalım.
Üç tane yabancı isimden bahsettik.
O, o günlerde ben var mıydım?
Hani Vedat Muriç diyorlar, Seferovic diyorlar. Bir tane Özbek golcü var galiba, Roma'da, ondan bahsediyorlar.
Bak, o evde ben varmışım o günlerde.
Roma'da oynayan bir oyuncu var. Bir de Umut Bozok ismi gündeme geliyor.
Şimdi arkadaşlar bakın.
O, olursa çok iyi olur.
Bizim evin burasında bir
Evet.
Gerçekten olursa o da çok iyi olur. Türk pasaportlu bir santrafor olması.
e, şok var, tamam mı? Sonra bak.
O yüzden hani var mı diyor mesela Beşiktaş Cenk Tosun, mesela Fenerbahçe Serdar, Türk pasaportlu muhakkak e, Türk
Geliyorsun. Geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Bizim evi de göstereceğim size ama şöyle
Her bölgede aslında bir
sekiz.
gidelim.
alternatif olması gerekiyor.
Arkadaşlar burası da bizim benim okulum.
Santrafor'da özellikle hele bir çok yönlüyse. Şimdi Beşiktaş'ta Cenk Tosun'un iki tane var.
Bak.
Kenan Cenk Tosun. Beğenirsin beğenmezsin ama sana kadro esnekliği
Burası Salih Erdem'in de okulu.
Alternatif.
kazandırıyor mu? Zaten şurada yapılan planlamada transferden çok transferin, yapılan transferin sana kadro esnekliği kazandırıyor mu?
Sonra aynı, aynı sınıftayız. Böyle. Buradan biz dedemgile giderken falan e, durakta bekliyoruz ama eski hali durağın.
Abdülkerim sol bek oynar mı? Çok sıkıştın. Oynatabilirsin o imkanda çok sıkıştın.
O- Oynar hocam. Oynadı geçmişte zaten ama böyle
Yeni hali de var bu durağın.
Sol stoper oynuyor.
Sonra
Rıdvan gibi bindiren bir sol bek değildir.
E tamam herhalde.
şöyle geliyoruz.
Sağ stoper oynatabilirsin çok sıkışırsan.
Şu göbekten döneceğim.
Bak hani kırmızı kartın olur, sakatlığın olur. Demek istediğim ne? Kadroda sana esneklik kazandırıyor.
Döndüm bak. Burası bizim sitemiz.
Pasaportundan da, mevkilerinden de.
Ben bu sitede oyun oynuyorum arkadaşlarımla.
Ee, işte ne bileyim Beşiktaş'ta Cenk Tosun.
Ve şu Kiraz Akman sitesi
Kanatta da oynatabilirsin onu. Ee, çift santrafor da oynatabilirsin.
Yardımcı
var ya şurada.
Tek
forvet gibi.
Buraya giriyoruz.
santrafor da oynatabilirsin. Sana bu esnekliği kazandırıyor mu? Evet.
Asansörden böyle çıkıyoruz çıkıyoruz yedinci kata.
O yüzden alacağın oyuncu yerli veya yabancı esneklik kazandırması lazım kadroda. Çok yönlü oyuncular olması gerekli.
Bakın.
Ve bence e, tabii atan tutan önemli.
Burası bizim evimiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Zaten atıp tutan da sorun yok. Muslera yılların tecrübesi. Ama net santrafor, ben net santrafor istiyorum deme hakkı var ki Galatasaray dediğin zaman ben kırk sekiz yaşındayım.
Orası bizim evimiz arkadaşlar.
Benim aklımda hep santrafor isimleri gelirdi Galatasaray dediğimiz zaman. Bir santrafor kulübü.
Daha arkadaşlar o zamanlar bu burada bir ev satılıkmış bak.
Santrafor bulmada çok sıkıntıları olmayan bir kulüptü. Kaleci ve santrafor bulmada. Ama son dönemde bu kadar santrafor olmasına rağmen sıkıntı yaşadı,
Satılık yazıyor.
Evet.
verimsizlik yaşadı. O yüzden mutlaka bir tane tercih etmekler ki Vedat Muriç olsa
<laughs> Tam da çocuklar koşarken <laughs> tam da çocuklar koşarken olmuş.
Hocam kimi gönderirsiniz bu üç oyuncu arasından? Kimi alırsınız?
Tam da otobüs durmuşken
Vedat Muriç'in, Umut
<laughs>
ha.
Bozok'un.
Zor soru hocam.
Otobüs gitmiş gitmiş gitmiş.
Ne kadar param var?
Galatasaray'ın şu anda
<laughs>
Burada da Kiraz kardeşler var
ne kadar parası varsa o kadar paramız var hocam.
Peki, şimdi e, bakın Serdar'ın dediklerine tamamıyla katılıyorum.
arkadaşlar. Kiraz kardeşlerden aşağı bakacağım.
Bir hayaller var, bir gerçekler var.
Burada şey var.
Okan Hoca da e, böyle bir Mustafa Hoca bu göreve geldiğinde hayallerin dışında hedefleri var.
E burada hiçbir şey yok.
Ben şampiyon olmak istiyorum. Şampiyon olmak için de zaten belirli bir santrafor profilini Serdar çizdi.
Arkadaşlar ben göremedim. He, eskiden Kiraz kardeşlerin orada şöyle çiçekler de varmış, artık yok.
Böyle bir santrafor olsun ister. Şu an için öyle bir santraforu elinde var mı? Performans olarak yok.
B T M market var.
Demin dedik ki kapasite olarak var mı? Olabilir. O yüzden yönetim Okan Hoca'ya diyorsa ki, Okan Hoca başkana diyor, başkanım ekonomik durumumuz müsaitse, şimdi bana sordun ya, Serdar da başkan olsun.
Ah. Burada bayraklar da varmış. Yoktu ben olduğum zamanlar.
Başkanım ekonomik durumumuz uygunsa Elimizdeki üç santrafordan Muhammed'i tutmak isterim.
Eh, bak geçtik ya.
Diagne veya Gomis'i gönderebiliyorsak onların yerine de bize uzun süre hizmet edebileceği gibi bu sene şampiyonluk yarışında da direkt katkı sağlayacak bir santrafor almak isterim.
Tak tak. Şimdi bizim okula girişi gösteriyorum size arkadaşlar.
Sizce uygunsa ne dersiniz başkanım?
Yani bunları elden nasıl çıkartacağız?
Bakın. Ding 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 dong çaldı mı buradan okulun içine giriyoruz.
Bunların bir yıllık, bizden önceki yönetim öyle bir maaş vermiş ki bu adamlara. Elden çıkarabilir. Derim direkt.
Yani böyle diyorsa da Okan Hoca,
<laughs> Gerçek dünya yani hayallerle
Ay yeni haliymiş
başkanım, başkanım
gerçekler.
okulun. Evet arkadaşlar.
gerçekler bunlarsa o zaman ben bu üç santrafora da bu sene burada kalacaklarını ama büyük özveri içinde o rekabetin içinde olmaları gerektiğini söyleyeceğim.
Okula bu taraftan giriliyor. Aa, birisi yürüyor.
Onlarla bu yarışa girmeye e, siz de uygun görüyorsanız ki başkan, başkan uygun görürsünüz herhalde.
Gidiyor. Şimdi ben Salih Erdem'in evini bulmaya çalışacağım.
Estağfurullah hocam.
E, bu yarışa onlarla devam etmek istiyorum dediği anda Okan Hoca'nın bu üç santrafordan büyük bir ihtimalle hiç sorun yaşamadan iyi performans alacağına inanıyorum.
Düz gidelim, düz gidelim. Düz gidelim. Düz gidelim. Acaba Salih Erdem'in evi burası mı? Yok yok.
Başkanım, hedefimi, bu seneki planlarımı size söyledim.
Salih Erdem demişti ki bir kız kuaförünün üstünde burası olabilir mi?
Ama sizden bir tane ricam var. Ben Okan Buruk olarak, iyi bir Galatasaraylı olarak bütün bu fedakarlıkları yaparken ama fiziksel performansı çok düşük olduğu için Gomis ısrarla özveride bulunmuyorsa, kalitesine çok inandığım Diagne hala takımdan kopuk yaşamaya çalışıyorsa da lütfen bana, size, yönetime danışmadan onları bir daha hiç dönmeyecek şekilde kadro dışı bırakma hakkını da verin derim.
Burası ise çok değişik olurdu. Burada çünkü bu kız kuaförü var. Neyse devam edelim bakalım. Salih Erdem biraz uzak demişti. Buralarda mı acaba? Babam servise binerken keşke çekseydim. Babamın servisini görürdük.
Bunlar eğer öyle çalışmıyorsa da bütün alacaklarını ödeme şartıyla Torrent'te olduğu gibi onlardan birini tamamıyla kapının önüne koyar.
Ben gidiyorum valla. Bayağı bir uzakmış Salih Erdem'in evi ya.
O zaman da o santrafor arayışına başlarım. Bence gelişmeler bu şekilde olacaktır. Başkan da daha iyi bir santrafor istiyor. Sözleşmeler buna şu an için izin verir mi onu tam olarak bilemiyorum ben.
Salih Erdem de balkondan evini göstermişti.
Ama Okan Hoca'da o hak olmalı.
İnşallah bulabilirim yani.
O futbolcular ya bunlar bana mahkum, ben istemediğim sürece bunlar nasıl olsa beni gönderemeyecekler dedikleri anda sorunlar büyür.
Abi, mavi araba yok o.
Galatasaray, işte şey, Erden Timur çok güzel anlattı.
Koş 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 koş.
Biz biraz tasarruf etmek için belki de bir teknik direktörle ayrılığı Galatasaraylılık ruhuna daha yakışır bir şekilde yapabilmek için bir hafta kaybetmeyi göze aldık ve Torrent'le konuşma, onunla ortak bir yol bulma yoluna gittik ama adam Nuh dedi peygamber demedi.
Merhaba teyze. Eh gidelim. Rana. Ben burayı hatırlıyorum. Biz buraya annemle çok gelirdik.
Alay eder gibi yüzde beş indirim yapmayı teklif etti.
Arkadaşlar bilin bakalım burası neresi?
E biz de bunun üzerine gemileri yaktık. O zaman git hakkını FIFA'da ara, biz onun bütün alacaklarını ödeyeceğiz dedik.
Evet burası park ama çok güzel bir park burası.
Aynı şey buralarda olabilir.
Ah gelmemiştik.
Bu Bence futbolcuların da çıkarına olur.
Aynen. Bu bir Salih Erdem'in bana, bana bahsettiği park.
Ortak yolu bulmak her iki taraf için de bence en doğrusu. Ama ben de Okan Buruk olsam işte hiç tartışılmayacak bir santraforla başlamayı tabii ki isterim.
Evet, sallanan oyuncak. Aynen. Bu be, benim bana bas, Salih Erdem'in bahsettiği park.
Hocam tartışılmayacaktan kastınız böyle yıldız bir isim mi, yoksa az önce Serdar Sarıdağ'ın da söylediği gibi e, Vedat Muriç gibi, Umut Bozok gibi isimlerle pekala
Aynen.
Ben,
birinci forvet olarak yola çıkabilir mi?
Tamam.
benim tartışılmayacak tarifim şu: ben futbolcuların geçmişteki performanslarına yönelik değil, o performansın üzerine
Okan Buruk.
Koş.
kapasitelerini de değerlendirerek tamamıyla bana o performansı vereceğine inandığım oyuncuları tercih ederim.
Salih Erdem'in önüne geldik.
Yani benim aklımda benim santraforum Serdar bu sene benim istediğim performansı bana verecektir diye inandığım santraforları tercih ederim.
Buralarda bir yerde bir kız kuaförü olmalı o zaman.
Her hoca da böyle yaklaşır. Sonuçta geçmişte atılan goller o senede gol atılacağının garantisi değildir.
Salih Erdem zaten Adana'da yaşıyor. Yoksa o okula e, mesela atıyorum e, şeydeyse Amerika, e, Antalya'daysa Antalya'dan arabayla uçup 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 buraya gelmesi imkansızdır herhalde.
Ama iyi bir e, kapasitesi olan futbolcuyu siz belirli bir seviyeye taşıdığınız anda o gollerin hepsi gelir. Okan Buruk'un en önemli özelliklerinden biri de Galatasaraylılığını geçtik. Kazandığı Ziraat Türkiye Kupası'nın şamp- şampiyonluğu geçtik.
O yüzden
Gittiği takımlarda hem takımın oyun olarak performansını hem de futbolcuların bireysel performansını yükselten bir teknik direktör.
Adana'da bir yerlerde olmalı. yüz elli beşinci sokak. yüz otuz beşinci sokak.
Evet.
Vedat Muriç'ten bahsettik. E, Vedat Muriç'in o performansını yükselten hocadır Okan Buruk.
Bu arada okuldan bayağı bir uzaklaştım.
Orada küçük bir taktik detay vereyim.
Galiba Salih Erdem'in evi buralarda değil çünkü burada olsaydı okulu hiç bulamazdı ki.
Vedat Muriç'le oynarken Okan Hoca biraz direkt oyunu tercih ediyor. Yani direkt oyunda şudur. Geriden oyun kurma çok fazla yoktur.
Hmm.
Geriden uzun topla Vedat Muriç'e çıkarsın. Vedat Muriç o topları alır, sırtı dönük oynamayı bilir. O topları saklar.
Salih Erdem, bu videoyu izliyorsan eğer yorumlara
Saklarken de bir taraftan Yunus, diğer taraftan Kerem.
Kerem
kaçıncı sokakta olduğunu yaz.
Çabuk bir şekilde kanatlardaki o boş alanlara koşuları yapar.
Diğer videoda senin evini de bulacağım.
Onların önüne tıklar.
Ya da geç, senin evini geçtiysem yorumlara yazmayı unutma.
Tekrar ceza sahasında Vedat'ı işte Kerem'den, Yunus'tan gelen asisti gol yapmak için görürsünüz.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu izleyenlerden birinin
Bu
ya da arkadan gelen on
evinin önünden geçtiysem
o on numaralar
numaraları, sekiz numaraları.
yorumlara yazın abi benim evimden evimin önünden geçtim falan diye.
ayrıca o ikinci, üçüncü olarak girer. Okan Hoca da bunu göreceğiz. Bakın, geriden oyun kuracağını ima etti.
Ee, ben diğer videoda sizin evlerinize de gitmeye çalışacağım.
Biz topa rakipten daha fazla sahip olacağız ima etti.
Dominant oyundan bahsetti.
Ama Adana'da olsun.
Evet, rakip kapanacak.
Ha.
Biz o kapanan rakipleri açmak zorunda kalacağız. Bundan bahsetti.
Çünkü orada bir teyze vardı sarılı.
Ama onun kafasındaki oyunlardan bir tanesi de geçiş oyununu ayrı anlatmam lazım.
Koş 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 koş.
Direkt oyunda hiç beklemeden geriden tek top Vedat'a hemen iki pasla gol atmaktır.
<laughs>
Okan Hoca geçmişte bunu da yaptı. O yüzden Okan Hoca'nın bu oyun çeşitliliği Galatasaray'ın en büyük kazançlarından biri oldu.
Teyze. Teyzeyi doğru düzgün gördüm. Siyah maske takıyordu. Ha ha.
Acaba bu denklemde Kerem Aktürkoğlu kalacak mı?
Şimdi.
Ne yapacak? Bu da merak ediliyor Serdar Sarıdağ.
Ya da diğer kanat oyuncusu kalacak mı?
Yunus mu?
Evet.
Yunus'a da teklifler olduğu söyleniyor ama zannediyorum evet İtalya'dan var.
E, İtalyan bas, İtalyan takımların özellikle Roma falan duyuyorum ben.
Başkanım, evet para lazım biliyoruz ama Marcao'yu zaten Marcao'yu zaten sattık.
Bardağı da artık başladı.
Bari Kerem ve Yunus kalsın
Evet.
Kalsın.
başkanım.
Ben, ben de öyle derim.
Yani siz de beni kırmayın yani.
Ben de öyle derim.
<laughs>
Kerem'e de bu arada on milyon euronun üzerinde bir teklif beklenmediği söyleniyor.
Teyze gitmiş.
Ben de derim yani Okan Hoca, ben de başkan
on milyonun altı da.
Ben burayı hatırlıyorum arkadaşlar.
olsam Okan Hoca da bu oyuncuların bir sene daha getirmesini isterim açıkçası.
Mutlaka Kerem'in hem gittiği takımda daha rahat etmesi açısından hem kendisinin daha çok
Herhalde. Aynen. Ben şimdi annemle en çok
Kesinlikle.
hem de Galatasaray'a daha çok kazandırması açısından bir sene daha Okan Hoca ile birlikte çalışması faydalı olur.
nereye yürüyüş yaptığımı size göstereyim mi?
Avrupa'da olmayacak olması belki bir handikap olabilir mi?
Annemle evden çıkıyoruz, tamam mı?
Tabii bu da bir soru işareti.
Ee, bakın Avrupalılar, şöyle diyelim, son senede Avrupa'ya giden futbolcularımızı sayalım mı?
Geliyorum böyle. Buraya.
otuz civarında futbolcu gönderdi.
Böyle ben koşuyorum, koşuyorum.
Bunların kaç tanesi Avrupa'da oynayan futbolcuydu?
Koşuyoruz, biz yürüyoruz da.
Genelde hep gençleri aldılar.
Peki.
Hiçbiri
Evet.
Evet, evet.
Avrupa'da oynamıyordu.
Annemle genelde bu tarafa
Doğru.
Avrupalı artık demin dedim.
gidiyoruz.
Hem o seneye bakıyor hem de kapasitenize bakıyor. Giden
Evet.
Hep kırmızı, kırmızı araba hep orada zaten.
futbolcuların hepsi kapasitelerinden dolayı gitti. Rıdvan da onun için gidiyor.
Peki, devam edeceğiz değerli izleyenler sohbetimize.
Bu öğretmenim yaşıyor arkadaşlar.
Kısa bir araya gidiyoruz. Saat başında yeniden buradayız.
Bu site öğretmenimin sitesi. Anıl İnşaat. İçeri girebiliyor muyum? Yok. Girebilseydik size gösterirdim. Evlerini üçüncü katta oturuyorlar. Değil. Bakın. Biz böyle gidiyoruz, gidiyoruz. Annemle.
Buyurun teyzeciğim, nasıl yardımcı olabilirim? Emekli maaşımı çekecektim kızım.
Çoğu kez öğretmenimin evinin önünden geçiyoruz zaten.
Siz dinlenmenize bakın, ben hemen hallediyorum.
Zehra'dan mükemmel bir sayı.
Böyle.
İstediğim zaman kullanabileceğim ama paramın da değerleneceği bir hesap arıyorum.
Hoppa. Böyle geliyor.
Para hesap tam dörde hazırım. Üstelik bir de çok cazip hoş geldin faizi veriyor.
Böyle.
Derya güzel karşılıyor.
Böyle
Afiyet olsun.
Ve servis Gabi'den.
böyle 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 böyle.
Farklı ihtiyaçlar için nakde ihtiyacım var.
Tabii biz şeyden gidiyoruz, kaldırımdan gidiyoruz.
Sky Limit'te limitleriniz yüksek. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Kübra harika yükseliyor.
Yo hayır, gelmenize gerek yok Alp Bey. Uzaktan onay ile işleminiz tamamlandı bile.
Böyle yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz.
Cansu ustaca tamamlıyor. O da ne?
Yürüyoruz.
Müşteri Melisa kart gösteriyor.
Yürüyoruz.
Platinum kartınızda kat kat Lloyds Bank sizleri bekliyor.
Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz.
Güle güle kullanın.
Ve bugün de Vakıfbank güçlü kadrosuyla yüzleri güldürüyor.
Burası Türkmenbaşı Bulvarı.
Vakıfbank çalışıyor, Türkiye kazanıyor. Vakıfbank daima seninle.
Nasıl gidiyor dayısı?
Bir soruda takıldım dayı ya.
Hele bakalım baban çözsün.
A şehrinden B şehrine.
Evet, şehirler arası.
doksanla giden bir araç yüz kilometrede beş nokta yedi litre benzin Bıraktıysa yüz yirmi ile giderse
Şimdi biraz daha gidiyoruz. Burada pasta canavarı var.
Şaşırtmacalı bir soru. A şehri, şehirler arası olduğuna göre içler dışlar çarpımı yaparım. A şehri B İstanbul olursa Manisa.
Bakın.
Eğer şıklarda yoksa çok yakar geç.
Pasta canavarı.
Peki enişte aracın ne akaryakıt kullandığı önemli değil mi?
Oğlum problemi büyüt.
Kral Künefe.
Diyelim ki sen atladın gittin Opet'e. Ultra Force koydun. Aracın motoru tertemiz. Böylece araç daha az yakıyor.
Koş koş. Burada Migros var.
Denklem bu.
Babamla yürü, babamla ve annemle yürüyüş yaparken Migros'a gidiyoruz.
Tamam da beni niye bu denklemin içine koyuyorsun? Sen karışma benim arabama, o yakmaz. Ben onun derdini çözdüm. Hey ona. Nasıl?
Böyle çözüm mü olur baba?
Hala Türkmenbaşı Bulvarı'ndayız.
Bir problemi de Opet'le çözmeyelim yani.
Opet Ultra Force'un özel formülü aracınızın motorunu temizler, verimini arttırır.
Türkmenbaşı Bulvarı kırk dört.
İlk depodan itibaren ultra tasarruf sağlar.
Hala Türkmenbaşı Bulvarı.
Yani konu tasarrufsa...
Bakın burada e, grosör var.
Abi Nugger yemeğe karamelden başlayacak. Çikolata, karamel, çikolata, karamel, çikolata, karamel.
Annemle de babamla da giderken bu grosörye uğruyoruz.
Efsane çikolata, karamel.
Genelde babamla yürüyüş yaparken e, fiyat
Lezzetleri bir arada, ikisinin arasında durma. Nugger'la.
Bayram ihtiyaçlarınız için en avantajlı kredi fırsatları Hangi Kredi'de?
karşılaştırması yapıyor babamla annem. O yüzden hep hep grosörye uğruyoruz.
yirmiden fazla bankayı karşılaştırın.
Sonra
Hangi Krediye özel faiz oranlarıyla bayram kredilerine kolayca başvurun.
geliyoruz.
Hangi Kredi? Bankaları bize sorun.
Burada tavuk dünyası var.
Ay ne iyi oldu böyle hep beraber. Bir video falan mı çeksek ya? Hatta Mete çeksin.
Kitapsan var.
Olur çekelim.
Hep kitapsandan kalemleri falan alıyoruz.
Kayıt. Hala sen sağ, enişte sen sola.
Ama bir kere e, hani bizim filmimizde bir kırtasiye vardı ya, biraz önce göstermiştim.
Bakışlar enişte bak. Bak rol yapıyorsun, oynuyorsun yani yaşamıyorsun. Dede, kahveyi bana gösterir misin?
Ona gir giriyoruz.
İşte büyük sinema bu.
Sizi bir yönetmene çevirecek özel sinematik modlu iPhone on üç Turkcell'de.
Sonra burada Mado var.
Siz de eski telefonunuzu Turkcell mağazalarına getirin. iPhone on üçe on iki bin T L'ye varan indirimlerle sahip olun.
Koton var. Seç baklava var. Mesa var. Venedik var. Sonra görüyoruz. Babam hep burada e, maaşımız oldu mu öder. Hep babam buradan ödüyor paralarımızı.
Konu ev interneti ise Türk Telekom'da muhatabınız var.
Tak. Şehrin en tarihlisi. Bu da, bu da Bravo'ya doğru gidiyor.
Bu ne bu?
Abi merhaba. Merhaba canım. <laughs> Abi beni takip etme ya.
Merhaba, buyurun lütfen.
Çok hızlıyım. Arkada kaldım. Akdo var. Hep çağında yürüyüş yaptığımızda e, Akto'ya girip dondurma
Ya arasana Türk Telekom'u. Hızına hız katsınlar.
Kenan abi, Wi-Fi şifren neydi senin?
alıyor Aslı teyze Çağan'a ve bana. Annem yemiyor. Ve burada da Bravo var arkadaşlar.
Dijital kanallardan Türkiye'nin seksen bir ilindeki mağazalara, çağrı merkezinden saha ekiplerine Türk Telekom'da muhatabınız hep sizinle.
Bravo'ya girip şey yapıyoruz. Sonra oradan yürüyüş yapıp eve dönüyoruz.
Tüm bunların hepsi sorular cevapsız, sorunlar çözümsüz kalmasın diye.
Bir kere bir Bravo'da çalışan bir adam bizi arabasına bindirip eve bırakmıştı.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Sonra bazen, bazenleri annemle hiç bu Bravo'ya falan girmiyoruz. Aslında hep giriyoruz da. Fiyat karşılaştırması yapmıyoruz.
Ver kırmızıyı diyelim.
Şilili kanat oyuncusu. Bütün gözler orada. bir nokta bir milyon euro.
Buradan gidiyoruz.
Ver kırmızıyı dedik, gündemi belirledik.
Şu şekilde.
Transfer raporu yine A-Spor'da.
De park falan var arkadaşlar.
Jesus bu gece geliyor.
Jorge Jesus taşıyan uçak İstanbul'a indi.
Aslında e, buralardan
Beşiktaş'ta şu anda net transfer olası Saiss.
Romain Saiss İstanbul'da.
gitmiyoruz da e, oradan kamera gitmediği için ben e, farklı yerlere götüreceğim sizi.
Kimler geliyor, kimler gidiyor? İmzalar ne zaman atılıyor? Uçaklar saat kaçta iniyor? Uzun görüşmeler, sıkı pazarlıklar, kritik saatler, bitmeyen istekler, hayaller ve gerçekler.
Mesela arkadaşlar benim ayağım burkulduğunda, çok eskiden benim ayağım burkulduğunda annem beni nereye götürdü?
Hızlı, doğru, güvenilir, transfer A-Spor'da izlenir.
Bakın.
Duyum değil gerçek, yalan değil haber. Biz kırmızıyı verdiysek bunun adı transfer.
Gösteriyorum size.
Kırmızılar geliyor.
Şu tarafa geçmem lazım.
Dün canı bomba gibi düştü.
Ver bakalım kırmızıyı abi, ver.
Geri gidelim.
Transfer raporu bu akşam yirmi birde A-Spor'da.
Geri. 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 İleri. Buraya götürdü annem beni.
Bir yolda değil, her yolda.
Ee,
Bazı koşullarda değil, her koşullarda.
şey, ben, benim röntgenimi çektiler ayağımı.
Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada.
Sonra şeyle sardılar falan.
Güvenilir bir yol arkadaşı arıyorsan burada. Petlas, Türkiye'nin lastiği, dünyanın tercihi. Petlas yaz lastikleri şimdi Maksimum Kart ve Ziraat Bankart'a özel peşin fiyatına sekiz taksit fırsatıyla.
Türkmenbaşı Tıp Merkezi acil.
Bu hafta BİM'de bir kilogram karpuz üç lira yirmi kuruş.
Şimdi arkadaşlar size benim en sevdiğim parkı göstereceğim.
bir kilogram çekirdeksiz karpuz altı lira doksan kuruş. bir kilogram kavun sekiz lira elli kuruş.
Ben geri yapmamız gerek çünkü çok arkada kaldı.
Güneşi selamlama hırsı nedir kardeşim ya? Ben sana benimdeki yogayı anlatayım. Benim yogam şu. Merhaba, nasılsın? Güneşi selamlarız önce sen bir dön bana bir günaydın da ya.
İşte
Günaydın da bana.
burası
Bölüyorum ama çay da ister misiniz?
arkadaşlar.
Ha, ben de onu diyorum hocam ya.
Nereden çıktı bu çay? Lipton Tek Dem'den. Dök, sıcak suyla karıştır, çay yaprakları dibe çökünce demleme çayın hazır.
Bu, burası
Lipton Tek Dem.
arkadaşlar.
Dök, karıştır, demle.
İşte karşınızda Halatlı Park.
Günaydın hocam.
Biz buraya Halatlı Park diyoruz çünkü her yerinde halat var.
Yılmaz ailesi ve İpek ailesi. Farklı nerede kalıyorlar? Fakat büyük bir fark var.
Baksanıza şuna.
Fiyat. Yılmaz ailesi otelini her zaman kullandığı web sitesinden bulurken İpek ailesi Trivago'da yüzlerce oteli karşılaştırdı ve daha iyi bir fırsat buldu.
Ben bu parkı çok seviyorum. Şurası çok korkutucu. Bakın.
Burası çok korkutucu.
İçim fit.
O kırmızılı yer.
Artı yüksek protein. Artı performans. Eksi laktoz. Eksi ilave şeker.
Ben de o yüzden seviyorum zaten.
İçim fitle hayata dolu tarafından bak.
Burada oyuncakçı da var ama bu kameranın çek çektiği fotoğraflar olduğu zaman da gelmemiş galiba.
Ayten, çabuk çık çabuk.
Burada böyle oyuncaklar var.
Böyle bir şey nasıl olur ya?
Böyle.
Ben ne olur?
Ee, Çağan olduğunda bazen de şuraya doğru da gidiyoruz.
Ee, kusura bakmayın uzaylılar. Burada daha büyük bir haber var.
Şu, tar şu tarafa doğru.
Türkiye bin megabit fiber internetle hızına hız katıyor.
Da oraya kamera gitmiyor.
Turkcell Süper Online bu hızla evleri uçuruyor. Üstelik ayda sadece iki yüz kırk dokuz liraya.
Şöyle şöyle gidelim. Mavi bu var. Biz hiç buraya gelmedik annemle.
Heyecanın yeni adı Salon Futbol Oyunu Serbest Vuruş Pro.
Hemen buradan gidelim.
Serbest Vuruş Pro ile sürekli yeni bir maç, yeni bir heyecan şimdi Milli Piyango bayilerinde.
Buralara geldik ama annemle. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz. Bakın şimdi size arkadaşlar.
Spor gündemi transfere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beşiktaş'a geçelim bu saate. Beşiktaş'la başlayalım değerli izleyenler.
Şimdi sizlere arkadaşlar.
Beşiktaş'ta çok uzun süredir beklenen, haber beklenen Wout Weghorst konusunda olumlu gelişmeler yaşanıyor. Ee, gelen son bilgilere, son haberlere göre oyuncuyla anlaşma sağlandı.
O şey vardı ya hani
Taraflar artık sözleşmenin detaylarını görüşüyorlar.
arkadaşlar.
Hatta muhabir arkadaşımız e, Sercan Dikme'den gelen son bilgiler, e, Beşiktaş'tan yıllık iki nokta yedi milyon euro kazanacağı şeklinde Burnley'e ise bir kiralama bedeli ödenmeyecek Serdan söylüyor.
Hani şey vardı ya. Ben demiştim size ki Tahsan'dan hep kalemlerimi alıyorum ama bazenleri de buradan e, evde kırtasiyeden alıyorum demiştim ya.
Şimdi e, bu transfer ne aşamalardan geçti aslında an be an izleyicilerimize aktardık. E, şimdi istersen Beşiktaş Wout Weghorst transferinde şu anda ne noktada, bu transferin nasıl sonuçlanmasını bekliyoruz?
O kırtasiye bu kırtasiye Pınar Kırtasiyesi ama e, şu anda burası kapalı.
E, izleyicilerimize şöyle bir özetleyelim.
E, ikinci yedi yüz kırk bir bin üç yüz otuz yedi
Şimdi burada iki tane ayrı kontrat var. Bir kulübüyle bir de oyuncuyla. Şimdi oyuncuyla olan kontrat iki nokta sekiz ya da iki nokta yedi
iki nokta yedi
sokak.
civarında bir garanti para.
evet.
Ama tabii başarı bonusları da var.
Böyle.
Mesela maç başı gibi on iki bin euro civarında falan bir maç başı gibi.
Akmor sitesi. Şurası da satılıkmış o zamanlar.
Ee, kulüple olan kontrat, şimdi burada kiralama bedeli yok.
Vay be. Vay be, vay be, vay be, vay be.
Evet.
Kulüple olan kontrat şu, o kiralama bedeli olmamasının nedeni de eğer Championship'e düşerse takım ben bedelsiz satabilirim ve oyuncunun koydurttuğum var.
Yedinci kat da satılıktı. Biz orayı almışız. O zamanlar ben bebekmişim tabi. Şurası da satılıkmış bakın.
E, kulüple olan kontratta eğer kulüp tekrar yukarıya çıkarsa e, bu opsiyon mecburi satın alma ne derseniz deyin, o olmayacak.
Gördünüz mü? Ben hep şu otobüsü görüyorum ya.
Eğer kulüp çıkamazsa e, Beşiktaş satın alma e, maddesini uygulayabilecek.
Artık sıkıldım bu otobüsü görmekten. Ve hep şunları da görüyorum arkadaşlar.
Muhtemelen onların üzerinde şu an konuşuluyor.
Hep şu ikisini de görüyorum.
Hmm. Evet, muhtemelen.
O pazarlıklar yapılıyor. Çünkü yukarıya çıktığında belki oyuncu da diyebilir yani ben Premier Lig'e gelemiyorum orada oynayayım diyebilir adam yani.
Bir de arkadaşlar annemle yolculuk yaparken şu yolda çok kullanıyoruz.
Ona bir şey diyemeyiz ama çıkmaması halinde ise böyle bir e, anlaşma, eğer çıkamazsanız bu paradan alırız sizden gibi bir anlaşma olabilir.
Heh. Bak buradan böyle gidiyoruz. Aslında babamla da bu yolu kullandık.
Onun detayları konuşuluyor.
Giderken gider gidiyoruz böyle gidiyoruz.
E, oyuncuyla olan görüşmelerde çok ciddi bir sıkıntı kalmadı gibi.
Burada BİM var arkadaşlar.
Ailesinin İstanbul'a gelmek konusunda bazı endişelerinin olduğundan bahsediliyordu.
Bu BİM'e gidiyoruz.
Ya ben onlara katılmıyorum açıkçası ya.
Sonra gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Yani ben de öyle bir şeyler duyuyorum ama hani İstanbul yeni icat edilen bir yer değil ki.
Da burada bir dakika, bir dakika. Hasan Çınar'ın evi var arkadaşlar.
İstanbul çok eski bir yer. Yani İstanbul bilinen bir yer.
<laughs> Hasan Çınar bilmeyenler için arkadaşlar.
Yani ne var İstanbul'da onu anlamadım yani.
Yani İstanbul hem yaşanmak istem, istenmeyecek bir şehir değil, hem de şimdi
Bizim okuldan arkadaşlar bir,
Ya
onların yaşam şartlarını da biraz düşünecek olursak e,
bir çocuk o da.
yani bir şey söyleyeceğim yani.
İstanbul'un tadını çok güzel de çıkartabilecek durumda.
Yani İstanbul öyle parası olan insanlara çok güzel bir yer.
Şimdi yürü yürü yürü.
Yani evet, onu diyorum.
<laughs> Onu demeye getiriyorum. Bir de yani daha ucuz onlara hatta.
Bizim berberimizi size göstereyim
E, tabii.
O yüzden ben o bölüme katılmıyorum yani.
arkadaşlar.
E, çünkü buraya ne Hollandalılar gitti geldi.
Eskiden ben, benim berberim.
Hepsinden biliyordur. Bir de kendilerinin yaşadığı yerde zaten Türklerle iç içe yaşıyorlar.
Eskiden benim babam götürdüğü berber bakın.
Hollanda'da çok Türk'le büyümüştür o.
O kapanmış mı bilmiyorum ama.
Almanya'da e, oyuncu aldığımız zaman Alman kökenli onlar da Türklerle iç içe.
Bakın. Böyle gidiyoruz.
Yani onlar için İstanbul farklı bir şehir değil.
Buralarda bir yerde o.
Onu demeye getiriyorum. Belki tatile gelmişlerdir defalarca. O bölümü bende kafamda soru işareti. Bence burada hani Beşiktaş cepte daha iyi teklif gelirse,
Galiba kapanmış. Aynen kapanmış. O zaman yeni berberimizi size
Evet, Frankfurt ve Dortmund'u bekledi.
daha iyi teklif gelirse, daha farklı bir lig olursa, bak
göstereyim.
Evet.
şunu kabul ederim. Oyuncu dese ki tamam güzel bir teklif, bakacağım ben ama şimdi Bundesliga'dan gelen bir teklifle sizin verdiğiniz teklif aynı olmaz.
Şöyle gibi. Tamam. Şöyle şöyle. Tamam. Hızlıca gidiyoruz.
Para olarak dahi olsa bile aynı olmaz. Bundesliga nereye, Süper Lig nereye?
Hayır, bir de Frankfurt bahsi
Evet.
O anlamda söylüyorum.
Eskiden arkadaşlar
geçen takım Frankfurt'tu ve Şampiyonlar Ligi'nde
Evet.
burada bir sürü
oynayacak.
Ayrıca Frankfurt'un başındaki hocası da eski hocası
koyun vardı da yok oldu onlar.
Tabii.
diye biliyorum Wolfsburg'da.
Doğru doğru.
Hani oraları tercih etmekte ben haklı buluyorum. Bir ligi yerine o lige gitmesine de hak veriyorum.
Anneanne!
Ben ona bir şey diyemem. Ama yaşa
Van da biraz etkilenmiş galiba.
Anneanne mi o?
efendim
Çünkü Van Gaal de milli takım hocasından da etkilenmiş galiba biraz.
Anneanne? Yok değilmiş.
Türkiye'ye gelmemesi.
ya ben de hocası olsam baba liglere git derim.
Anneanne zannettim.
Ama şu da var burada, bak burası ne biliyor musunuz? Bence oyuncu zaten Beşiktaş yönetimi oradan girdi.
Bakın çok yaklaştık yeni berberimize gelmeye.
Bu lig düşüşte olan santraforları hayata döndüren bir lig.
Yeni berberi
Mario Gomez <laughs> Almanya'ya nereden gitti?
Doğru. Doğru.
Babel Hollanda milli takımda tekrar nereden gitti?
işte de
Cornelius şimdi paylaşılamıyor. Alsaydı herkes geçen sene yüzüne bakmıyorlardı bazı takımlar.
işte
Cornelius.
nerede burası?
Aboubakar. Yani M R makinesine sokuyorsun, M R makinesi ağlıyor.
Sakat gelirken. Doğru.
O adam hayata döndü bu ligde. Onu demeye getiriyorum. Öyle değil mi hocam? Yani düşüşe geçen santraforları rehabilite eden bir lig.
Dur biraz daha geri gidelim.
Hı hı.
Oradan girdi Beşiktaş yönetimi. Bak.
Weghorst, sevgili Weghorst dediler. Sen zaten Hollanda milli takımına tamam gidiyorsun falan da ama bu lig senin o eski günlerine, yani eski günlerine birkaç sezon öncesine kadar Wolfsburg dönemine, Hollanda dönemine geri getirir.
Heh. İşte burası Şölen erkek kuaförü.
Premier Lig'de belki sen kurma olarak belki doğru isimlerle yan yana oynamamış olabilirsin ama bu ligde e, oynama garantisi yüksek gözüküyor.
Ama burası da kapalıymış.
Ondan dolayı hani Van Gaal için de iyi bir şey bence buraya gelmesi.
Bakın şimdi size pazara gösteriyorum. Annemle hep biz bu pazara gideriz.
Peki şimdi gelecek sezon diğer takımların yaptıkları hamlelere de bakacak olursak şampiyonluk yarışı çok çetin geçecek gibi görünüyor şu an itibarıyla.
Hemencik gidelim oraya. Şekilde.
Ee, bazı transferler de genelde şu ifadelerle yer alır.
Hep böyle annemle gideriz, tamam mı? Şöyle geliriz geliriz.
İşte dengeleri değiştirecek transfer, şampiyonluk yarışında e, bir adım öne geçirecek transfer şeklinde.
Buradan yokuş yukarıya yürürüz.
Mesela Weghorst Beşiktaş adına denge değiştirecek bir oyuncu olabilir mi?
Sonra burada pazar. Şimdi pazara geldik.
Şimdi bir sene öncesine gidiyoruz.
Pazar da kapalıymış.
Ya adam Chelsea'nin golcü, golcülerinden biri.
Neden bugün var?
Burası öyle.
Galiba hafta sonu hafta sonu gelmişiz.
Lukaku'nun Lukaku bir zamanlar bunun yedeğiydi. İlk haftalarını izledim, tam Premier Lig golcüsü, şu duruşa bak falan.
Adana'dayız. Burası sokak değil.
Biraz zorlasa e, Abdülkerim Batshuayi yakalayacak belki.
Onu söyleyeyim ilk başta.
Biraz zorlasa. Yani bilemezsin. Ama kağıt üzerinde evet. Transferin havası sahada atılır. Havada değil.
Giremiyorum ya.
Ama şimdi kağıt üzerinde de taraftarları çok
Neden giremiyorum?
E tamam, heyecanlı taraftar zaten bak dijital mecralara bak.
heyecanlandıran bir isim oldu.
elli bin tane transfer programları var.
Ama pazarın içi böyle.
Niye? İlgi çok olduğu için artık
Tabii.
Bir sürü motor yerleştirmişler ya.
bazıları farklı e, programlar yapıyor. Ya da saçmalama noktasına <laughs> gelenler de oluyor. Onu demeye getiriyorum. Yani transfer ilgi gösteriyor.
Bakın buradan böyle yukarı çıkıyoruz.
Ben de küçükken kahve giderdim, açardım. Şifon Mehmet diye biri transfer olmuş.
Ih.
Heyecanlanırdım. Kim acaba?
Neden oradan dönemiyorum?
O zamanlar alt liglerden topçu aldı mı heyecanlanıyordu. Son on senedir bakmıyorlar yüzüne alt liglere.
Ay.
Öyle değil mi hocam?
Transfer, transfer hep heyecanlı.
Gidilmiyor burada.
Tabii ki yani kahveye giderdin. Sabahtan giderdin kalabalık olmadığı zaman.
Zamanı geri alıyorum.
Kahveci bir şey demezdi o zaman. Yaş tutmuyor ya.
<laughs> Merhaba diyor.
Abi gazeteden oku kaçacağım diyordu.
Ay, cici
Sadece transfer
Serdar
kızlar, cici
sayfalarını.
Sarıdağ çocukluğunu da ayırdı.
kızlar arkadaşlar, cici kızlar.
Ama heyecanlandırıyor. Halen de öyle.
<laughs> Cici kızlar buldum.
Evet. Peki hocam size döneceğim. Ekranda bir e, kırmızı var, transfer gelişmesi var. Onu bir aktaralım izleyicilerimize. Sadık Çiftpınar Kasımpaşa'da değerli izleyenler.
Cici kızlar denizdeyken görmüştük biz onları.
E, transfer açıklandı İstanbul ekibi tarafından. İsterseniz birkaç cümleyle hemen değerlendirip öyle devam edelim.
Bir bakışı var, dünyalar ona bedel.
Hayırlı olsun. Yani tesadüf, daha sabah Sadık Çiftpınar'ı konuştuk.
Bir gülüşü var, dünyalar ona bedel.
Puyol'u konuşurken saçları Puyol'a benzediği için Puyol lakabını alan bir
Cihan
Evet.
Sadık Çiftpınar'ın esprisi yapıldı. Ee, Fenerbahçe'ye kadar gelmiş.
Ne?
Yine e, daha e, gençlik yıllarından beri yakın takip ettiğim, bildiğim bir futbolcu.
Arkadaşlar ben buraya nasıl geldim bilmiyorum ama
Galatasaray'ın altyapısından yetişmiş.
burada pastalandı var.
Benim görüşüme göre ülkemizdeki en çabuk stoperlerden biri.
Tamam mı? Sonra biz annemle böyle geliyoruz, geliyoruz.
Fiziksel yönü, mücadele yönü müthiştir.
Ee, ama e, böyle büyük camialarda demin dediniz ya, bazen taktik yönden istenilen performansa ulaşamayabiliyorsunuz.
Tam böyle yürüyoruz. Tamam mı? Bayağı bir yolumuz oluyor tabii ki.
O yüzden Fenerbahçe'de ayrılmak zorunda kaldı.
Öyle gittikçe gidiyoruz, gittikçe gidiyoruz, gittikçe gidiyoruz.
Ben Sadık gibi büyük özveriyle oynayan futbolculara her zaman ligimizde yer olduğunu düşünüyorum.
Ve buraya ulaşıyoruz.
İyi de bir profesyonel.
Tamam mı? Ulaştınız mı?
Ee, Kasımpaşa'da bu tür transferleri yapıyorsa bence her zaman bir bildiği var diyebileceğimiz kadar ince eleyip sık dokuyan bir yapıya sahip.
Tamam. Sonra geliyoruz, geliyoruz. Evimize dönmek için bunu yapıyoruz. Geliyoruz, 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 geliyoruz.
Serkan Reçber orada bence transferler konusunda iyi işler yapıyor.
Burası benim eski futbol okulum. Burayı hiç sevmiyordum.
Evet.
Neden diyeceksiniz?
Sami Hoca o transferleri sahada iyi oynatan bir teknik adam konumuna geldi.
Çünkü buranın hani üstü açık ya.
Ee, ben performansının o duraklama devrinden sonra yükselişe geçmesini bekliyorum.
Hep bir de e, sporlarımız bizim güneşli vakitlerde başlıyor.
Serdar Soydan var mı söylemek?
Bir de öyle e, e, sırası gelmeyince
Yo, iyi transfer. Bonservisi önünde sonuçta. Bedelsiz geldi.
Evet.
e, bir köşeye oturtuyor.
E, bir tecrübe, e, mutlaka Türk pasaportu sekiz artı üç devam ediyor.
Başımıza güneş geçiyor. Çok kötü oluyor. O yüzden ben okuldan çıktım.
Mutlaka katkı sağlayacaktır.
Peki, tekrar edelim. Sadık Çiftpınar Kasımpaşa'da değerli izleyenler, İstanbul ekibinden açıklama yapıldı konuyla ilgili.
Bakın tekrardan şöyle bizim siteyi göstereyim size. Videoyu bitireceğim çünkü.
Ee, biz de bir son dakika transfer gelişmesi olarak aktarmış olalım.
Burası.
Hocam yeniden size döneyim. Ee, Weghorst transferi.
Evet.
Az önce sorduğum soruyu size de sormak istiyorum.
Burada park var. Mehmet Çınar'ın evi.
Denge değiştiren transfer olarak nitelendirilebilecek bir oyuncu mudur Weghorst?
Böyle.
Ee, o potansiyel onda var.
Dedemin evini de göstermemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atmayı, kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Geçen sene olsaydı bence o dengeleri çok değiştiremezdi. Ama bir önceki sene olsaydı o dengeleri değiştirirdi. Buradan nereye varacağım? Takımın performansı futbolcunun performansına direkt etki ediyor.
Burada bir çocuk e, buraya bakıyor ve e, akülü araba sürüyor.
Tavuk yumurta misali. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan?
Buraya akülü arabaya sürdüm gelmişler.
Bazen bir takım bir futbolcuyu alır yukarıya doğru çeker.
Allah Allah, çok değişik.
Bazen belki bir futbolcu değil ama iki üç tane futbolcu, işte atanı da iyidir, tutanı da iyidir, bir de orta sahada iyi bir adamı varsa alır o iki üç futbolcu takımı yukarıya çeker.
Buraya herkes parasız girebiliyor var. Kapısı burası.
Sevgili Serdar güzel örnekler verdi.
Ama burada çok fazla felaket oluyor.
İşte Gomis dedi. O sene Beşiktaş şampiyon olmuştu yanılmıyorsam.
<laughs>
Ee, sevgili Serdar.
Gomez.
Ay.
Evet.
Doğru değil mi Gomes?